Kendi sınıfında dünyanın en iyi helikopteri sayılan Atak artık sanal dünyada. Sahada üstün yeteneklerini ispat eden yerli taarruz helikopteri dünyaca ünlü bir bilgisayar oyununda boy göstermeye başladı. Üstelik platformlarda en çok oynanan oyunlar arasında.
Terörle mücadele, sınır ötesi operasyonlarda yani sahada kendini kanıtladı. İhracat başarısı yakaladı. Şimdi sıra sanal dünyada. TUSAŞ tarafından Ankara'da üretilen Türkiye'nin yerli helikopteri Atak, dünyaca ünlü bir bilgisayar oyununun da envanterine girdi. Platformlarda en fazla oynanan oyunlar arasında yer alan savaş simülatöründe pek çok uçak ve helikopter yer alıyor. Oyuna son olarak kendi sınıfında dünyanın en iyi helikopteri olarak tanıtılan T-129 Atak'ta Türk Kara Kuvvetleri kamuflajıyla dahil edildi. Atak'la birlikte kullanılan ve Roketsan yapımı Milli Cirit ve L-UMTAS mühimmatı da oyunda yerini aldı. Pek çok kullanıcı Türk helikopteri ve Türk mühimmatını oyunda denedi. Bilgisayar oyununda Atak helikopterinin özellikleri arasında mükemmel çeviklik, özel silahlar, düşük silüet, karşı önlemler ve termal görüntüleyici de sayıldı.